Bu adam yolda bir bozuk para bulur. O parayla rulet oyunu oynama fırsatı yakalar. Bir kişi parasını koyup düğmeye basar basmaz tek denemede büyük ikramiyeyi kazanır. Barmenin ağzı açık kalır. Adam parayı toplar ve gider. Şimdi 3 kart arasından kraliçeyi bulması gereken ikinci oyunu oynamaya gider. Adam bir kartın üzerine $1 koyar. Oyuncu kartları gösterir. O kraliçe kartıydı. Adam ilk denemede paranın iki katını kazanır. Oyuncu tekrar oynamak isteyip istemediğini sorar. Adam teklifi kabul eder. Kartları karıştırır ve adam dikkatlice izler. Oyuncu ondan bir kart seçmesini ister. Bu kez adam son kartın üzerine $500 koyar. Oyuncu gergindir ve bir kez daha bu kraliçe kartıdır. Oyuncu çok sinirlenir. Bu da onu adama tekrar meydan okumaya iter. Ama bu kez adam kartlar karıştırılırken onlara bakmaz. Karıştırdıktan sonra adam ortadaki kartı çevirir ve yine kraliçe kartı ortaya çıkar. Oyuncu öfkelenir ve parayı ödemeden kaçar. Adam daha sonra köpeklerin koştuğu bir oyuna gider. Bir bilet alır ve parasını 1 numaralı köpeğe yatırır. Onun köpeği herkesin önündedir. Yanında oturan yaşlı adam kaybediyor. 9 numaralı köpeğe bahis oynayan adam, yaşlı adamdan biletini değiştirmesini ister. Yaşlı adam mutlu bir şekilde bileti değiştirir. Ama sonra bir su birikintisi kısa devreye neden olur ve hareketli kamerayı durdurur. Bütün köpekler kamerayı koklamaya başlar ve yaşlı adamın 9 numaralı köpeği yarışı kazanır. Yaşlı adam şaşırır. Adam da şaşırır çünkü kaybetmeye çalışmasına rağmen kazanmıştır. Ertesi gün adamın Banaras'a bir uçuşu vardı ama sonra başka bir piyango kazanır. Bu da onun Banaras'a gitmesini engeller. Ofisine vardığında binmesi gereken uçağın düştüğünü ve tüm yolcuları öldürdüğünü öğrenir.